Sevgili İstanbullular, kıymetli hemşehrilerim, değerli vatandaşlarımız, sizleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Afet Koordinasyon Merkezi'nden, AKOM'dan sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Herkese hayırlı sabahlar, iyi bir gün geçirilmesini diliyorum. Malumunuz bir yağmur beklentisi içerisindeydik. Dünden beri zaten süreç devam ediyor. Bu konuda hem AFAD'ın hem AKOM olarak bizlerin yaptığı yağmur uyarısıyla beraber açıkçası kurumumuz zaten bu hafta başından beri teyakkuzda ve süreçle ilgili tedbirlerini rutinin dışına çıkartarak arttırmış durumda ve yoğun bir çalışma içerisinde. Şu anda bütün ilgili kurumlarımızın yöneticileri burada. Açıkçası sabaha karşı saatlerinden itibaren de kontrolü buradan yürütüyoruz. Ama hani bunun ötesinde İstanbul genelinde şu anda tümüyle hazır olan 4625 personelimiz sahada ve yaklaşık 1831 araç ekipmanla birlikte de vatandaşlarımızın yaşayacağı zorluklara dair hazırlıklarını yapmış bir biçimde bu sağanak yağışa karşı müdahaleyle ilgili çalışmalarını sürdürüyor. Malumunuz aslında dün itibariyle Arnavutköy, Eyüp Sultan, Başakşehir ilçelerinde başlayan ve daha sonra da ilerleyen saatlerde Çatalca, Silivri, Esenyurt, Beylikdüzü ve Avcılar bölgelerinde yağış etkili olmuştu. Bu etkili yağışta çok açıkçası kayda değer ve insanlarımızı mağdur edecek büyük oranda bir aksilik yaşanmadı. Ve daha sonrasında bugün sabah itibariyle İstanbul Boğaz hattında yoğun bir yağış bekleniyordu. Ama henüz öyle bir yağış olmadı, gerçekleşmedi. Meteoroloji uzmanı arkadaşlarımızın burada bize aktardıkları bilgiler ışığında yağmur İstanbul'un doğusuna doğru kaymış durumda ve hani şu an itibariyle Kocaeli ve Sakarya hattında daha etkili olacağı öngörüsü var. Burada saat 3'e kadar İstanbul'da bu ihtimalin kapsamında ama daha çok doğu ilçelerimizde yani Şile, Pendik, Kartal, Tuzla hattında daha etkili olacağı öngörülüyor. Şu anda önümdeki hava akışını gösteren ekranda da bunu görebiliyorum.
Ama dediğim gibi biz yine de bugünü kontrollü bir şekilde geçireceğiz. Arkadaşlarımızın tamamı sahada, burada yöneticilerimiz var. Farklı tedbirleri de alarak açıkçası sahadan etkin bilgi akışını sağlama konusunda bir hareketlilik yaşatıyoruz bu tür ortamlarda. Afet anının en önemli şeyi tabii anında müdahalede olabiliyor. Elbette bizim yaşadığımız afet süreçlerinde yaşadığımız sorunların bir tanesi geçmişten gelen bazı ihmaller giderilmediyse süreç İstanbul'u sıkıntıya sokabiliyor. Ama gerçekten iddiayla ifade etmeliyim ki biz 2,5 yıla yakındır İstanbul'da hem İSKİ hem altyapı ve yol bakım, fen işleri gibi birimlerimizle beraber İstanbul'un altyapı ile ilgili ciddi bir sorun kısmını çözmüşüz diyebilirim. Ama yatırımlarımız devam ediyor. Bu rakam yaklaşık artık 11 milyarın üzerine çıkmış bir yatırım yaptığımızın İstanbullular tarafından bilinmesini istiyorum. Ancak sağanak yağışların olduğu, anlık düşüşlerin olduğu noktalarda yaptığınız yatırım ya da oradaki altyapının dahi iyi olması buna tam yeterli olamayabiliyor. Bu manada sahada tabii binlerce otobüsümüz hizmet ediyor. Örneğin İETT üzerinden de anlık yağışın düştüğü noktalara müdahale noktasında bütün şoförlerimiz talimatlı ve o şoförlerimizden aldığımız anlık bilgilere dönük de ekiplerimiz oraya hızlıca müdahale edip vatandaşlarımızın yaşam kalitesini, konforunu bozacak, hatta daha ileri seviyeye gidecek bir takım olumsuzlukları anında giderebilme noktasında da tedbir alma gayreti içerisindeyiz. Benzer bir şeyi muhtarlıklarımız üzerinden de yürütüyoruz. Onlarla da iletişim halindeyiz ve İstanbul'un 962 muhtarıyla da bu iletişimi etkin bir biçimde kullanarak aynı anlık süreci onlarla da var ediyoruz. Tabii bir başka hususta İstanbul'un 39 ilçe belediyesi, onlarla da hem yazışarak hem rutin iletişim hatlarımızı kullanarak bu yağmur, sağanak anlarında irtibatımızı en üst seviyeye taşıyoruz. Kendi yetki alanlarını kontrol etmeleri noktasında önerilerimizi ve uyarılarımızı yapıyoruz ve iletişimi en üst seviyede tutuyoruz. Dediğim gibi bu yoğun yağış beklentisiyle geçirdiğimiz dün ve bugün de çok aksi bir durum yaşamadık. Bu sevindirici ama teyakkuzdayız. Şunu da ifade etmek istiyorum. Tabii ki neredeyse hani kademeli ve Mesai değişimiyle beraber on binlerce İstanbul için çalışan ekiplerimizin gayretleri çok kıymetli. Aynı şekilde İstanbul'un diğer büyük şehir dışındaki ilçe belediyelerimizin gayretleri çok değerli. Ancak bu tür olaylarda dikkat edilmesi gereken başka unsurları da vatandaşlarımızla paylaşmak isteriz. Yani İstanbul'da yağmur kanalları, mazgallar ya da kontrol kuleleri diye tariflediğimiz altyapı ile ilgili kontrol hatlarımızın tümden, yani bunun sayısı <laughs> milyonlarca diye dersek yanlış olmaz. İstanbul koca bir coğrafya ve dünyanın en önemli metropollerinden birisi. Burada şunu ifade etmek isterim. Bu büyük bir hassasiyet gerektiriyor. Özellikle bazen vatandaşlarımızın, bazı araçların, bazı atıkların bu kanallara bırakıldığını tespit ediyoruz. Cezalar yazıyoruz. Bu cezalar birkaç türlü de olabiliyor. Bu tür tehditleri taşıdığı için de daha üst seviyede cezalara bunu taşıyabiliyoruz. Ancak cezayla bunu gidermek mümkün değil. Yani bu duyarlılığa bütün kurum, kuruluş ve şahısları, bütün vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Artı bütün vatandaşlarımızın bu konuda hassasiyetle bize ihbar etmelerini de diliyorum. Örneğin beton mikserlerinin yıkayarak kendi betonunu bir mazgala bırakmasının bedelini yine işte bir ilçe belediyesinin kanalını tıkayabiliyor ve onun yetki sınırları içerisinde olan bir alanı su basabiliyor. Dolayısıyla bunların yapılmaması <clears throat> değerli. Tabii bu beton mikseri meselesi bir basit mesele gibi gözüküyor ama bedeli çok ağır olabiliyor. Arka planda bir evi su basabiliyor, Allah korusun. Başka hususlara kadar gidebilir. Bunun gibi atıkları, çevreye zarar verici atıkları lütfen hiç kimse bu tür yağmur kanallarına bırakmamasını, özenle davranmasını bütün vatandaşlarımıza duyurmak istiyorum. Dünden beri yaptığımız çalışmanın şu anda en hassas bir biçimde devam etmesi, bizim süreçlere önden hazırlığımızın, önceden yaptığımız bütün teknik, idari teyakkuza geçişimizin afete bakışımızla ilgili de anlayışımızı göstermektedir. Kurumsal işbirliğine, kurumlar arası işbirliğine hassasiyetle Dikkat ediyoruz. İstanbul gibi bir metropolde, hatta megapolde kurumların iletişimi ve diyaloğu birbirini tenkit ederek, birbirinin hakkında bir farklı tarif yaparak değil, hem öncesinde hem sonrasında makul iletişimlerle İstanbulluya ortak hizmet kültürüne sahip olmanın da önemli olduğunun altını çizmek isterim. Burada bulunan idarecilerimizle, sahada bulunan binlerce emekçi kardeşimle beraber İstanbullulara hizmet etmekten onur ve gurur duyuyoruz. Umuyorum ki bugün İstanbul'un doğusuna kayan yağışın yine hiçbir hasar ya da hiçbir sel birikinti ortaya çıkartmadan şehrimizi terk etmesi, özellikle dün İstanbul'un batısındaki yağışların çok az da olsa barajlarımıza katkı olması, katkı bırakması bizim için kıymetli. Yine tekrar edelim ki Alo 153 çözüm merkezimiz ile vatandaşlarımız her hususta iletişime geçebilirler. Kocaeli ve Sakarya bölgelerinde olası gelişmelerde yaşanacak zorluklarda da komşu il ve ilçe belediyelerin her zaman olduğu gibi yardımına, desteğine hazır da bir ekibin İstanbul'da var olduğunun altını çizerek bütün hemşehrilerime, bütün İstanbullulara ki saat 15'ten sonra artık güneşli bir güne devam edilecek. Yağmur yarınla ilgili çok hafif bir geçiş beklentisi var. Güzel bir güne ve hafta sonuna doğru ilerleyeceğini öngörüyor meteoroloji uzmanları. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel bir İstanbul günü geçirmenizi diliyorum.